Çok da favori olmayan sebzelerden birisi olan karnabaharı çocuklarınıza özellikle yoğurt eşliğinde gönül rahatlığıyla yedirebileceğiniz bir tarifim var. Fırında börek tadında karnabahar. Malzemeler karşınızda. Aşağıda da her aşaması yazmakta. Karnabahar, patates ve havucumuzu iri doğruyoruz. Kaynar suda haşlıyoruz. O haşlanırken bir kapta rendelenmiş kaşar peyniri, yumurta, baharatlar, tuz, zeytinyağı ekleyip karıştırıyoruz. Unumuzu da ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Haşlanan sebzelerimizi süzüyoruz ve eziyoruz. Ezdikten sonra yumurtalı harcımızı içine ekliyoruz. Hamur kabartma tozunu da ilave edip karıştırıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsi üzerine harcımızı döküyoruz ve yayıyoruz. Çok ince ya da kalın olmamalı. İnce olursa yanabilir, kalın olursa da içi pişmeyebilir. Üzerine kabak çekirdeği içi ve susamı serpiyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımızda 45 dakika pişiriyoruz. Ilıdıktan sonra dilimliyoruz. Bu süre fırından fırına göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü olmakta fayda var. Üzerine yoğurt sosu da hazırlayabilirsiniz. Ben kuru nane ve pul biber karıştırarak bir sos hazırladım. Üzerine döktüm. Oldukça da çok yakıştı. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.